Ya sen benim bavuluma nasıl smokin koymazsın? Sen benim bavuluma smokin koymayan kadınla ben seninle niye evleneceğim? Ben seninle niye evleneyim?
Sen ananın evinden smokinle mi geldin?
Bana bak, anamı babamı karıştırma.
Ne olur, ne olur.
Ailemi, elini indir.
Sen indir, sen indireceksin.
Ailemi karıştırma. Bak laflarına dikkat et. Laflarına dikkat edeceksin.
Ne olur, ne olur karıştırırsam ne olur söyle.
Dostlar sakin olun. Yani bir smokin için birbirinizi kırmaya değer mi?
Aa, değer efendim, değer, değer. Bakın, bakın. Dans benim için bir tutkudur. Dans benim hayatımın odak noktası. Ben dansla büyüdüm, dansla yaşıyorum ben. Bakın, bakın. Ben böyleyim, ben böyle büyüdüm.
Gerçekten tutkudur. Halay başı kendisi.
Tabii.
Mendilsiz gezmiyor. Böyle düğünlerin aranan yüzü kendisi. Düğünlerden topluyorum ben bunu herkes.
Vallahi da billahi da öyle. Bakın, bakın ben o 1000 kişinin giydiği smokini giymem efendim. Ben o smokini giymem. Ben smokin kiralamam. Niye diye sor, sor niye diye sor.
Niye? Hadi sordum. Hadi niye?
Çünkü o smokin erkeğin imzasıdır.
Ha? Ha? Ha?
İmzadır smokin, tabii.
Allah Allah. Allah Allah.
Tabii.
Allah o smokini şimdi ağlıyordu. Ay bana beni giymedi. Ay keşke giyseydi diye ağlıyordu şimdi bir köşede.
Ya bunu bana söyleyene bakın Allah aşkına efendim. Sevgi Hanım. Şunun tipine bakın, şunun stiline, şunun tarzına bakın ya.
Ne var? Lan ben mi giydim? Bunlar verdi.
Sen evde de böylesin ki. Sen sanki evde farklısın, sen evde de böylesin. Sen evde de böylesin ya.
Allah laflara bak.
Aman be.
Laflara bak, laflara bak. Nerelere gideyim? Aa anam demişti ben dinlemedim ki. Dinlemedim ki ben. Yok yok ben senin gibi bir kaba adamla, bir terbiyesiz bir adamla evlenmem.
Aa, bana diye.
Bitti.
Asıl ben seninle evlen. Uzaklaş benden.
Aa! Allah Allah!
Uzaklaş benden. Sakın, sakın yaklaşma.
Lütfen evlen. Yalvarırım ki evlen benimle.
Ya aman be.
Aa!
Olur mu öyle şey? Hiç olur mu öyle şey? Hadi ben sizi bir özel bir terapiye alayım ha?
Yok anam, yok bacım. Ne terapisi? Terapi merapi istemem. Canavar çıktı içinden, böyle olur mu? Siz yaptınız. Paramı geri verin. Ver paramı geri. Paramı geri ver.
Ay sakin sakin.
Dava ederim sizi.
Sakin olun.
Sizi burayı kapattıracağım.
Ada Hanım lütfen.
Kapatın burayı.
Ada Hanım lütfen sakin olun ama.
Oldum.
Bir halledeceğim ben. Bora Bey siz lütfen gidip kendinize bir smokin alın.
Aa.
Tamam mı, biz hallettik Mehmet?
Olur tabii olur. Olur. Bakın ben smokin alacağım ya. Ben şu an sinirliyim, gerginim ya. Ben smokinim yok diye ben... Yoksa ben beni biliyorsun.
Böyle değildi.
Aşkım bir tanem.
Tamam.
Tabii.
Siz o zaman gidin.
Tabii.
Ben ne olacağım?
Siz...
Ben de gideyim. Ben de kocamı yalnız bırakmayayım. Ay, yok ben de gideyim.
Hayır. Bakın kuralları daha fazla ihlal edemeyiz. Yani bu kadar da kavga gürültü yeter. Ben akşam sizi problemsiz görmek istiyorum.
Tabii. Ben smokini alınca bitti.
Tabii.
Ben de her şey bitti. Biz çok aşığız biz birbirimize.
Tabii. Tabii hemen yumuşar şey olur, kendine gelir.
Tabii, tabii, tabii. Biz çok, çok muazzamız biz.
Ada Hanım siz kalıyorsunuz. Bora Bey siz de smokini almaya gidiyorsunuz.
Tamam.
2 saatimiz var, geç kalmayın.
Tabii ki, tabii. Biz şimdi konuşalım. Siz gidin, ben gideceğim almaya.
Sakin olun lütfen. Dava yok.
Evet, dava yok.
Dava
Dava yok.
Dava yok.
sinirle söyledim.
Tamam, sakin olun
Evet.
Sinirle geldi birden.
dostlarım.
Ben gideyim geleyim, ben bambaşka bir
Sakin.
Tabii tabii.
adamım.
Yeter artık.
Bitti.
Sakin olun.
<laughs>
Hadi bakalım.
Kadın beni rehin aldı.
Ada.
Ha.
Bak biz üstüne para versek seni rehin almazlar. Gerçekten. Sor niye diye sor.
Niye?
Çünkü sen normalde de böylesin. Sen şirkette de böylesin. Sen evde de böylesin Ada. Sen busun.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.